Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün mobildeki görünümlerin, ajanların görünümlerinin böyle animasyonlarına, mobildeki görünümlerine bakacağız. Gerçekten efsane hocam. Bunları görmenizi istiyorum. Yine bu görüntüler eski betadan ama birçoğunuzun görmediğine %100 emin olduğum için bunları size göstereceğim. Güzel bir şekilde bakacağız, yorumlayacağız arkadaşlar. Dostlar videoya başlamadan önce her zamanki gibi bakın. İlk 1 saatte gelen like'lar çok önemli oluyor. İlk 1 saatte şöyle bir 200, 300, 400 like'ı geçersek YouTube bizi öneriyor. Yani yüksek like gelmesi ilk 1 saatte hızlıca bizi önermeye başlıyor. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Like'lar önemli. Aynı zamanda hype atarak da videoyu öne çıkartabilirsiniz. Yorumları böyle yana kaydırıyorsun. Hype atabiliyorsunuz arkadaşlar. Hype atmayı da unutmayın. Videolarımız bu şekilde sıralamaya giriyor. Ve dostlar şu anda ekranda gördüğünüz şekilde hala kanala abone değilseniz veya bildirimleri tüm yapmadıysanız yapmayı unutmayalım. 11.000 aboneye doğru gidiyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen hızlı bir şekilde uzatmadan oyun ekranına geçiyorum hocam. Harbiden görünümler falan efsane. Hemen geçelim, gösteriyorum. Bakın abi ilk olarak burada jetimiz var. İlk olarak şöyle bahsedeyim abicim. Bakın burada ajanların görünümleri buraya. Hepsi burada tek tek var. Adam zaten 7 tanesini açmış. Diğerleri kilitli. Bu 2023 Eylül betasından olduğu için bunlar da büyük ihtimal sonradan açmıştır diye düşünüyorum. İlk olarak bir jeti gösteriyor bize kardeşim. Pardon jet değil, Sage'i gösteriyor şu anda. Bakın mobildeki görünüm bu şekilde, net bir şekilde kalite gözükmüyorsa bile gözünüze 2023'ten görüntüler olduğu için 2024'te fena. Çok daha iyi yani. Bu da Phoenix arkadaşlar. Montajlar derken yani animasyonlar büyük ihtimal aynıdır diye düşünüyorum. Karakterlerin burada animasyonlar var ya, hepsini seçince bir animasyonlu hali var. Büyük ihtimal bunlar PC'dekiyle aynıdır diye düşünüyorum. Zaten yorumlara yazarsınız onu. Phoenix'imiz de bu şekilde abi. Bakın arkasından önünden görünümü falan bunlar çabuk Çince yazıyor. Yani şu İngilizce dil ekleseydiniz bari hocam. Üf, Reyna'nın görünümü iyi. Animasyon da fena. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dediğim gibi büyük ihtimal PC'dekiyle aynı, yani farklı bir animasyonu yapmaya uğraşmamışlardır diye düşünüyorum. Bu arada bu da Sova'mız. Bakın animasyonlar. Orada Sova'nın animasyonun oku falan çok iyi duruyor ha harbiden. Hocam harbiden fena. Bu kim lan? Breach mi bu? Brimstone. Karıştırdım. Yine karıştırdım hocam. Bu da Brimstone. Ben Brimstone'un görünümünü, böyle dış görünümünü çok sevmiyorum. Diğer ajanlar böyle biraz daha renkli ya abi, o yüzden. Aha geldi bizimki. Jett. Hocam böyle Jett harbiden tam bir başrol ya. Ciddi anlamda. Bakın Jett'in görünümü de bu şekilde. Bu arada Hyperfront'un ilk sürümünde arkadaşlar bu ajanlara skin alabiliyorduk. Valorant'ta böyle muhabbet yok. Yani mobilde böyle muhabbet olacak mı diye merak ediyorsanız olmayacak. Haberiniz olsun. Bu da Killjoy'un görünümü abi. Bakın zaten Killjoy bir sarılık var Killjoy'da. Killjoy bizden. Sarı siyahçı deriz biz Killjoy her türlü. Oy animasyonu sevdim. Bunun animasyonunu of of. Harbiden iyiymiş lan bu. Arkada çalan müzik zaten Valorant'ın müziği. Büyük ihtimal arkaya montajda müzik eklememişimdir. Siz de müziğin sesini duyun diye. Of of of. Hocam kurt varsa biz de varız. Lonely Wolf'üz zaten. Hepsinin animasyonu çok iyi ya. Aşağıdakileri de gösterir inşallah, kitli olanları. Ha tamam, Viper'ı da gösteriyor şu anda. Abi şu anda burada 14 mü 15 mi kaç tane ajan vardı lan? Burada galiba en 15 ajan var. Valorant'ta 40 ajan var mı? Kaç ajan var Valorant'ın PC sürümünde? Anasını satayım. Acaba globale geldiğinde hepsi birden mi eklenecek ya? Ben hepsinin birden ekleneceğini düşünmüyorum abi.
Bu da Breach abi. Breach'in animasyonu da bu şekilde. Yani tek tek animasyonlara yorum yapmak istemiyorum. Zaten sizin bildiğiniz animasyonlar çok büyük ihtimalle. Mobil için farklı bir animasyon stili geliştirmemişlerdir diye düşünüyorum. Cypher'ın görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Hani dediğim gibi animasyonlara çok böyle detaylı yorum yapmaya gerek yok. Ayda Yoru. Prime Yoru diyoruz kardeşim. Bak Yoru'nun görünümü de bu şekilde. Ve bu da Chamber'ın görünümü arkadaşlar, animasyonu yani. Bakın Chamber'ın da güzelmiş lan. Ben Chamber'ı daha önce görmemiştim ha bu arada. Harbi iyiymiş. Şimdi bu da ajanları sınıflandırmalar işte, savunma, sağlıkçı falan filan diye anladınız mı? Buraya tek tek koymuşlar. Hepsi ayrı bir sınıflandırılmada arkadaşlar. Hatta onu şöyle göstereyim size bir dakika. Bakın abi kendimi böyle biraz bir üste aldım. Şuradan görebilirsiniz onu da. Bak şu aşağısı bu tek tek sınıflandırılma yapmış buraya. Büyük ihtimal PC'de de böyledir. İşte savunanlar, ne bileyim saldıranlar, tek tek ajanların isimleri oluyor böyle, her hepsini bir kategoriye ayırıyorlar. Burada da ayrılmış hepsi. Hatta göstersin ona bir bekle bak. Mesela bu sınıflandırmanın ismini bilmiyorum. Burada işte Yoru'su, Reyna'sı, Jett'i, Phoenix'i falan hepsi var abi. Buraya da Viper'la Breach'i koymuşlar. Buraya yeni ajanlar da eklenecek tabii işte. Yeni ajanların hepsi birden mi gelir? Her hafta bir tane mi gelir? Onu bilmiyorum. Ama işte hepsi birden gelir mi? O merak ediyorum yani. Gerçekten merak ediyorum. Burayı çok konuşmaya gerek yok. Burası sınıflandırılma yeri yani. Bu arada arkadaşlar adamlar şey de yapmış. Böyle kupa yolu gibi muhabbet var. Brawl Stars'ta kupa yolu böyle karakter alıyorsun ya level atladıkça.
再起装瞄准一 名倒下的 队友使用，即可 在短
Buraya da aynısını yapmışlar. Onu da birazdan gösteririm zaten. Bakın burada ajanların özellikleri zaten hepsini izleyebiliyorsunuz. Mobil görünümü olacak bu. Bu arada PC'de var mı bu?
装备 制法相对你持 续当 自 己受伤时，魔兵 装备点
Harbiden bilmediğimden soruyorum lan. PC'de böyle izleme var mı yani? Bu kadar detaylı izleyebiliyor muyuz özellikleri? Bunu bilenler yazsın. Zaten Hyperfront'ta da buna benzer şekilde yapmışlardı bildiğiniz gibi. Bakın burada Jett'in buzu.
可以 选取
Hepsini tek tek işte böyle özelliklerini izleyebiliyorsun.
通过调整按
Bunun izleme ekranı çok daha böyle iyi olmuş. Burada da Phoenix'i izliyor. Hepsini tek tek izletmek istemiyorum. Zaten bildiğimiz şeyler arkadaşlar yani. Şu izleme sistemini gerçekten çok iyi yapmışlar. Hyperfront da buna benzetmeye çalışmış ama Valorant Mobile'inki çok daha iyi. Bakın burada tek tek özelliklerini buraya eklemişler. Burada video hali var. Videoyu istediğimiz gibi geri sarıp oynatabiliyoruz. Buraya tek tek seçtiğimiz özellikleri bir de yazmışlar. Yani gayet açıklayıcı bir şekilde tanıtıyorlar bize ajanları. Valorant Mobile'e yeni başlayan bir insan bile girdiği zaman burada tek tek öğrenebiliyor her şeyi. Gayet açıklayıcı yapmışlar. Harbiden helal olsun. Reyna mı lan? Aynen. Burada Reyna'yı tanıtıyor. Geç burayı. Buradan herhangi birine bastığın zaman izleyebiliyorsun yani. Bunu çok göstermeye, üstünde durmaya gerek yok. Hemen devamına bakacağız. Burası da dostlar zaten silahların olduğu bölüm. Burada desenlerimiz olduğu zaman burası çok daha renkli duracak. Yani bu da PC'deki ile aynı. Buranın da üstünde durmaya çok gerek yok. Burada silahların görünümleri var. Aynen öyle. Burada bıçaklı desenleri falan tek tek bakabiliyorsunuz. Zaten desenleri, setleri önceki videoda incelemiştik. O videoyu da izlersiniz. Şurada anahtarlıkları gösterecek galiba. Aynen bakın çeşit çeşit beta'da olan anahtarlıklar falan bunlar abi. Betanın içini görün, tanıyın yani oyunu yavaştan. Dediğim gibi bunları hala belki görmeyenler var. Ben bile şu an görüyorum yani. Burada tüm anahtarlıklarımız var yani. Birçoğunu eklemişler. Bak hepsi de tatlış tatlış hocam. Anahtarlıkları da geçelim. Çok önemli değil bence. Valorant'ın zaten kendi özelliği desenlerin rengini değiştirebiliyoruz. Bu beta'da da vardı. Bakın ta 2023 Eylül betasında eklemişler adamlar bunu. Buradan rengini falan sen ayarlayabiliyorsun, seçebiliyorsun. Yani onu da merak edenler varsa diye gösterelim. Bakın şu an rengini değiştirecek buradan. Değiş abicim. Gördüğün gibi siyah falan hepsini yapabiliyor. Siyah güzel bu arada ha. En çok siyah yakışmış bence bu. Of, harbiden fena duruyor. Yani bu renk muhabbeti ta beta'da eklenmiş bir olay, haberiniz olsun. Şu renk muhabbetini bir operatörde de göstereyim. Kaliteye bakın abi. Mobildeki kaliteye bak sadece bak, görüyor musun?
Bak bu bir diğer rengi. Bu rengi de çok iyi bu arada. Bunun mavimsi morumsu bir rengi. Aynen bak bu rengi de çok iyi. Oğlum harbiden kalite aynı değil mi arkadaşlar PC ile? Bence aynı. Hiçbir farkı yok anasını satayım. Desen kalitesi, silah kalitesi aynı yani. Çok iyi ya bu. Şu operatör deseni çok iyi. Lan şunun gameplay'ini hiç izleyemedik detaylı bak bunun. Oğlum harbi bunların rengi çok iyi ya. PUBG Mobile'de böyle bir tane desen var bak. En yükseltilebilir böyle bir tane AVM var. Buna çok benziyor. Harbiden bu desen çok iyi. Bakın abi şimdi kupa yolu muhabbetini gösterecek. Aynen bak. Gördüğünüz gibi level atladıkça level yani diye düşünüyorum bu. Bakın abi level atladıkça burada özellikler açılıyor. Görüyor musun? Mesela 6 seviyede burada ajan alıyoruz. 8 seviyede yoruyu alıyoruz falan. Bak 10 seviyede Viper geliyor falan. Burada level atladıkça aynı Brawl Stars'ın kupa yolu muhabbeti gibi düşünebilirsin bunu. İşte Brawl Stars'ta da mesela kupa yolu vardı ya. Burada karakterleri açıyordum. Bu da aynı bak. Mesela burada hepsini açabiliyorsun. Görüyor musun abi? Cypher da var burada. Anahtarlıklar falan. Burayı dolu dolu yapmışlar lan. Harbiden çok iyi. Hayda, hiç şey ajan vermiyor 30 seviyeye kadar. Bu seviyede bitiyor mu oğlum? Galiba seviye muhabbetini 30'a kadar yapmışlar şu anlık. Koydukları ödüller de iyi mi abi? Bence iyi lan. Bir dakika. Bunlar ne anlamadım ama şurada galiba rankı açabiliyoruz 3 seviyede. 6 seviyede ajan almaya başlıyoruz. 7 seviyede 8 seviyede direkt Yoru geliyor. 10'da Viper. Başlangıç için güzel yapılmış bence ama Cypher'dan sonra hiç ajan alamıyoruz anasını satayım ya. Ama burayı geliştirirler diye düşünüyorum. Yani 30'dan sonrası da vardır büyük ihtimal, yapmışlardır. Burada sonraki ajanları da böyle verebilirler bize. Ama hepsini vermezler. Yani hepsini level yoluyla vermezler. O zaman adamlar para kazanmaz. Çünkü ajanların da kilidini VP ile açabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. O yüzden tüm ajanları burada vereceklerini sanmıyorum arkadaşlar. Zaten bazılarını buraya koymuşlar gördüğünüz gibi. Burada ne var? Burada mesaj kutusu muhabbeti var. Bakın burada beta olduğu için VP'leri ücretsiz veriyor. Bu arada bu görünümlerin hepsinin Türkçe hali gelecek. Hepsini ben ayarlayacağım. Böyle yeni bir seri başlayacak. Bu ara zaten bayağı Valorant Mobile attığımız için abi devamını yapmayı düşünüyorum. Yani bu betadaki her şeyi görmenizi istiyorum. Bakın ayarlara giriyor. Burada hepsi Çince yazıyor da bunların hepsini ben Türkçe'ye çevrilmiş halini yapacağım sizin için. Rahat olun, halledeceğiz. Bakın kontrol ayarları vesaire. Aynı kontrol muhabbetimiz PUBG Mobile. Ya PUBG Mobile değil de her oyunun kontrol muhabbeti gibi. Bunlar biraz gözünüze fazla gözükebilir ama PUBG Mobile'de de hemen hemen aynı yani artık. O yüzden tuşlar fazla değil, merak etmeyin. Bak burada değişik değişik ayarlar var. Dediğim gibi bunları Türkçe'ye çevirip hem ben bakmak istiyorum hem size göstermek istiyorum. Aa buradan 300 VP aldı. Ne alaka? Zaten mobil yani şey lobi görünüm bu şekilde, onu da biliyorsunuz. Hepsini detaylı göstermeyeyim burada abi. Avatarlarımız var, kart seçebiliyoruz falan. Bunları Türkçe bakmak istiyorum ben. Hepsini yapacağım. Gelecek. Burada modlarımız falan var. Oha oğlum beta'da çok fazla modu varmış. Burada modlar tanıtılıyor. İşte haritalar falan filan. Her yer var yani oyunda oğlum ya. Bizim görmediğimiz, benim bile görmediğim bir sürü şey var burada. Dediğim gibi hepsini detaylı inceleyeceğiz zaten arkadaşlar. Fotoğraflarla böyle bir Türkçe'ye çevireyim, detaylı inceleyelim. Ona ayrı bir seri yapacağım. Yani zaten bu hafta bayağı Valorant Mobile'e yoğunlaştık. Ayın 12'si 2 gün sonra Hyperfront'u indireceğiz. Ondan 2 gün sonra da 16'sında da yine oynamaya başlayacağız. Ondan sonra biraz Hyperfront'a yoğunlaşabiliriz ayın 16'sından sonra. Ondan sonra Valorant Mobile ile ilgili yeni haberler de gelir. Bu arada Çin'de bu iş alımları ile ilgili yeni bir güncelleme oldu 10 Ağustos'ta. Siz bunu 12 Ağustos'ta izliyorsunuz ama 10 Ağustos'ta yeni bir güncelleme olmuş. İş alımları, projeler devam ediyor yani. Oyunun güncel haberleri de en son 10 Ağustos'ta geldi. Valorant Mobile'i zaten seviyorsunuz, biliyorsunuz. Hem de görmeyenler için böyle beta'nın için detaylı bir şekilde göstermek istedim. Daha da gelecek devamı, merak etmeyin diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.
Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Like'lara bak, videonun sonundayız hala, atmadıysanız atın. Sonraki videolarda görüşmek üzere kardeşim. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.